İsrail Spor Bakanı konuştu. Yeryüzünün en aşağılık insanları hastane yataklarındaki sivillere füze atar. Evet, doğru duydunuz. Bunu söyleyen hastaneleri, ambulansları, doktorları, sağlık hizmetlerini meşru hedef sayan bir hükümetin bakanı. Belli ki vicdanının yerini propaganda almış. Gerçeği ters yüz eden bir medya tiyatrosunda kurbanlar suçlu, saldırganlar mağdur ilan ediliyor. Hafıza kaybı mı yoksa alenen dünyayla dalga geçmek mi? Belki de her ikisi. Çocukları enkaz altında kalan anneler mi unutmuyor? Yoksa yemek sırası bekleyen insanların bedenini isabet eden füzeler mi unutmuyor? Doğmadan yetim kalan bebekler mi? Asla unutmuyor. Yeryüzünün evet en aşağılık insanları hastaneleri bombalar. Ve biz de biliyoruz. Onlar aynaya bakmazlar çünkü yansımada suçlarını görürler.